Herkese merhabalar. Bugün kahvaltı sofralarınızın yıldızı olacak bir reçel tarifiyle geldim. Elma reçeli nasıl yapılır? İşte tarifi videomuzda. altı adet elmayı yıkayıp soyduktan sonra küçük küpler halinde doğrayalım. Elmanın çekirdeklerini koyulaşması için tencereye alalım. Bu şekilde bir kase elmam çıktı. Aynı kase ile de şekeri ilave edeceğim. üç dört adet karanfil de ilave edelim ve aynı kase ile şekerimi üzerine gezdiriyorum. Bir su bardağı suyu da ilave ederek ocağa alalım. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Köpürüp taşmaması için bir tatlı kaşığı tereyağını da üzerine ilave ederek karıştıralım. Bu şekilde hafif piştikten sonra daha kırmızı olması için isterseniz üzerine bir damla gıda boyası damlatabilirsiniz. Bu şekilde elma reçelimiz soğuduktan sonra kavanozlara doldurup serin bir yerde saklayabilirsiniz. Elma reçelim hazır. Yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Ben kırmızı ve tatlı elmadan yaptım. Siz isterseniz sarıdan, yeşilden de yapabilirsiniz. Ekşi elma olması da önemli değil. Her türden reçel olabilmektedir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.